Dava esnasında, daha doğrusu dava görülmeden önce karşı tarafın avukatı, ben bunu direkt ismini söylemek istiyorum. İsterse beni dava edebilir. Harun Batu Duran. Yarım saat önce gitti, içeride görüştü. Harun Batu Duran'ı çağırıyorlar. Benim avukatımı çağırmıyorlar. Sonra yarım saat sonra dava başladı. Ondan sonra dava zaten iki tane dedim milletvekili geldi demiştim. Milletvekilleri dedi ki neredeyse dava biraz daha uzasa Samet ceza alacaktı, yani Samet suçlu çıkacaktı. O dereceydi mahkeme. Gülerek tavır sergileyen hakimler, lütfen böyle kişiler hakim savcı olmasın mümkünse.
Nasıl gülerek?
Yani gülerek böyle hani ciddi bir dava bu. Ortada bir tane çocuk, yani bir tane kişi insan boğazından bıçaklanarak katledilmiş ya.
Evet. Nasıl yani, nasıl bir şunu anlamamızı ne olur sağlayın. Nasıl bir cümle geçmiş olabilir de gülebilirler? Yani anlamaya çalışıyorum bunu.
Yani yandakine bir şey söylüyor, gülüyor, işte yandaki kişi hakim işte diğer tarafa dönüyor falan.
Çok
Sonra bize tek tek söz hakkı verdiler ilk defa.
tamam.
Söylüyoruz işte, diyoruz indirim almasın, yani ne diyecek aile, indirim almasın diyor, işte en ağır şekilde yargılansın diyor.
Hı hı.
Söyledik. Ondan sonra çıkan karar çocuk pişmanlık yasasından işte pişmanlık yasasından yargılansın.
Yararlanır. Hı hı.
İşte 25 yıl ceza. Yanındaki diğer iki kişinin de 12'şer aldığı ceza silindi. 20 tane suç kaydı göz önüne alınmadı. Sattıkları göz önüne alınmadı ve serbest bırakıldı.